Şimdi bu görmüş olduğunuz çarkı çevireceğiz. Ve çevirdikten sonra neresi çıkarsa orada gizlice bir gün geçireceğiz. 3 farklı yer var. Bir market, bir gizemli ev ve bir tane de alışveriş merkezi. Bakalım hangisi çıkacak. Hazırsanız çarkı çeviriyorum.
Efekan abi ben çevireyim.
Hadi Ebrar çevir o zaman. Allah'ım inşallah gizemli ev gelir.
Çeviriyorum. İşte dönüyor.
Hadi neresi gelecek acaba?
Çok hızlı çevirdim Efekan abi.
Hı? AVM mi gelecek yoksa?
Hayır. Market geldi. Markette gizlice bir gün geçireceğiz.
Ben de gizlice geçirdiğimiz bu günü videoya çekeceğim ve YouTube kanalımızda paylaşacağız.
Hadi o zaman markete doğru gidelim. Şimdi markete gizlice gireceğiz. Ay çok heyecanlıyım. Markette ne kadar abur cubur varsa hepsini yiyeceğim.
İçeri gizlice girmeyi başaralım da abur cuburları yemek kolay iş zaten. Hadi Ali abi hadi sen de bunların hepsini kayda al. Daha sonra YouTube kanalımızda paylaşacağız, unutma.
Merak etmeyin, her şeyi kayda alıyorum. Kamera kayıtta şu anda.
İşte markete geldik. Demek ki bir gün geçireceğimiz market burası. Şu anda gündüz vakti olduğu için bayağı bir kalabalık. İçeri şu anda girmemiz riskli olabilir.
Efekan abi aklıma bir fikir geldi. Marketin içine girdikten sonra sandıkların içinde saklanalım.
Evet ama kimseye gözükmememiz lazım. Baksanıza market bayağı bir dolu. Müşteriler girip çıkıyor sürekli. Özellikle market çalışanlarına gözükürsek bu iş yatar diyeyim ben size.
Ay Allah'ım çok heyecanlıyım ya. Biz manyak mıyız neyiz böyle? Vallahi iyi ki sizin kardeşinizim. Biraz çılgınız yani böyle şeyler yaptığımıza göre.
Ebrar sen bizi ne sandın kızım? Sen doğmadan önce de biz böyle şeyler yapıyorduk. Biz bayağı çılgınız yani.
Neyse şimdi iyi dinleyin. Marketin içinde birkaç tane müşteri var. Onların çıkmasını bekleyeceğiz. Onlar dışarı çıktıktan sonra içeriye biz gireceğiz ve sandıkların içine saklanacağız.
Tamamdır. O zaman burada hava kararmasını bekleyelim. Hava karardıktan sonra da içeri gireriz.
Oha, bu turtalar yeni gelmiş. Çok güzel gözüküyor. Merhaba, kolay gelsin.
Sağ olun, buyurun, hoş geldiniz.
Bir tane elmalı turta aldım. Fiyatı 100 liraydı galiba.
Evet beyefendi, Allah bereket versin.
Sağ olun, teşekkür ederim. Kolay gelsin. Öf öf. Şu otomatları düzenlemek de ne zor işmiş arkadaş. Sabahtan beri o kadar çok müşteri geldi ki sandıkların içindeki ürünler hemen bitiyor. Şunlara baksana, bitmiş bile. O kadar çok müşteri geliyor ki hemen stokları eritiyorlar.
Merhaba, kolay gelsin. Bir tane süt aldım. Buyurun. 50 liraydı değil mi? Yanlışlık olmasın. Evet hanımefendi, 50 lira. Tamam sağ olun, kolay gelsin.
Maceracı kardeşler hazır mısınız? Hava kararmaya başladı. İşte güneş batıyor. Güle güle güneş. Hava karardıktan sonra marketi kapatacaklar. Bizim de şu sıralar artık içeri girmemiz lazım. İçeride saklanalım hemen.
Evet hadi. Bir saate kadar marketi kapatırlar zaten. Hazır müşteriler de gitti. Biz hemen girelim şuradan içeri çabuk.
Vallahi bıktım ya. Bırakacağım en sonunda bu işi. Çok yoruluyorum ya.
Hadi hadi gözükmeyin, dikkat edin. Girin sandıklara çabuk.
Ulan alışveriş yapmaya mı geliyorsun, marketi dağıtmaya mı? Deniyorsan tekrar yerine koy kardeşim, şu gözlüklerin haline baksana.
İşte bu be, içerideyiz, içerideyiz. Burada bizi bulmaları çok zor. Zaten bu sandıkları tekrar kontrol etmez herhalde.
<laughs> Çok eğlenceli.
Ebrar sessiz ol kız, duyacak şimdi bizi. Hemen dibimizde, görmüyor musun?
Müşteri geliyor müşteri, sandıkları kapatın, görmesin bizi.
Oh be, market kapanmadan yetiştim. Bakalım aradığım şey burada var mı?
Hı? Aha, fakir dedem geldi lan. Ulan fakir dede, gecenin bir vakti ne işin var senin markette?
Ali abi dedem hala orada, görüyorum ben buradan. Bir şey alıyor galiba. Ne alıyor ya oradan öyle? Çekiç gibi bir şey aldı.
Tamamdır, hadi kolay gelsin, görüşürüz. Evet, burası da bitti. Son müşteri de çıktığına göre artık marketi de kapatabiliriz.
Ay vallahi çok yoruldum. Bugünden beri öyle yoğundu ki.
Evet ya, sorma. Eve gidip hemen yatıp uyuyacağım.
Ay evet, ben de ben de.
Aha, bunlar bir şeyler konuşuyorlar. Galiba marketi kapatacaklar şimdi.
<laughs> Evet, ben de duyuyorum.
Of ya, yarın da iş var. Keşke tatil olsaydı yarın.
İşte çıkıyorlar galiba. Kapatacaklar galiba şimdi marketi.
Tamam tamam, hadi sandıkları kapatın. Gider ayak görmesinler bizi.
Hadi kapatalım dükkanı bari, çıkalım hemen. Çok yoruldum bugün.
Tamam dur, şu kepenkleri falan da indirelim de hırsız falan girmesin. Evet, burayı da indirdik mi tamamdır. Oh be, bugün de bitti.
Hadi hadi çıkın. Asıl eğlence şimdi başlıyor. Bu koca market artık bize ait.
Efekan, ben full video çekeceğim size.
Ya çok heyecanlıyım. Çok güzel burası. Her yerde şekerler, çikolatalar var.
Hı? Allah! Raf düşüyordu lan.
Efekan dikkat et oğlum. Marketi başımıza yıkma şimdi, manyak mısın?
Dur dur, şu sandıklara bir bakayım. Oha, bir sürü çikolata var içlerinde. Efekan abi, buradaki sandığa baktınız mı? Bakalım. Oha, içi full çikolata dolu. Ben de bu marketteki çikolataların hepsini yemezsem. Çok güzel, çok güzel. Bir sürü şeker, çikolata, süt, her şey var. Oh Allah'ım, çok güzel. Bu cipsin tadına bayıldım ben, bayıldım. Ali abi, beni cipsi yerken video çek.
Çekiyorum çekiyorum. Afiyet olsun kardeşim.
Sağ ol Ali abi.
Ebrar çok da abur cubur yeme yani. Vallahi mideni bozacaksın.
<laughs> Ya bir şey olmaz bana, merak etme.
Hadi hadi, daha gece yeni başlıyor. Acaba bu marketin içinde gizli bölge falan var mı? Her yere bakın.
Evet Ali abi, doğru diyorsun. Gizli bölge falan da olabilir.
Ya arkadaş, bu evde biz iki kişi mi yaşıyoruz? Bu çocuklar nerede? Gece saat 12 oldu, çocukların üçü de ortada yok hala.
Evet aşkım, vallahi sabah bir çıktılar, hala dönmediler bunlar.
Dur ben şu Ali'yi bir arayayım. Ali'nin telefonu yanındaydı herhalde.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyiniz.
Hı? Telefon kapalı.
Efekan'ı ara, Efekan'ı, belki onun telefonu yanındadır.
Tamam tamam dur arıyorum.
İşte çalıyor. He? Telefon sesi yukarıdan geliyor. Telefonu burada bırakmış ya. Bu çocuklar beni çıldırtacak artık. İşte telefon burada. Şuna bak, sanki bu telefonları evde bıraksınlar diye aldık. Elif gel gidelim aşkım, bulalım şu çocukları. Dışarı aramaya çıkalım. Vallahi korkuyorum yani, başlarına kötü bir şey mi geldi?
Ay Arda ağzını hayra aç aşkım. Tövbe tövbe.
Vallahi bir kızımız oldu. Bu diğerlerinden akıllı olur dedik. Bu diğerlerinden de manyak çıktı ya. Yani dükkanların bile kapattığı bu saatte gece saat 12'de bu çocuklar nereye gidebilir aklım almıyor ya. Ama dur dur, ben bir bulayım şunları da artık iyi bir cezayı hak ettiler. Bana karışma Elif, tamam mı?
Tamam aşkım, bu sefer sana karışmayacağım.
Yani çocuklara ceza vereceğim zaman bana karışıyorsun, ondan sonra tepemize çıkıyorlar böyle. Dur bir Kerem komisere seslenelim. Kerem komiser! Allah Allah, gecenin bir vakti Arda'nın burada ne işi var? Arda hayırdır? Ya hayır değil Kerem komiser, çocukları arıyorum. Ne çocuğu oğlum? Ya Kerem komiser sence ne çocuğu olabilir? Bizim çocukları arıyorum. Gece saat 12 oldu hala eve gelmedi. Telefonla aradım ulaşamadım. E ne yapalım, biz de evde duramadık. Son çare olarak buraya geldik yani yardım istemeye. Allah Allah, Ebrar da mı yok? Hı, ne oluyor ya burada? Arda oğlum gece gece ne işin var burada? Ya baba sorma vallahi ya, çocuklar yok ortada. Ali de yok, Efekan da, Ebrar da. Nasıl yok oğlum, neredeler? Ya baba bilsem Kerem komiserle konuşmaya gelir miyim? Giderim bulurum çocukları. Yani evet doğru.
Ya neyse hadi vakit kaybediyoruz. Gidelim de bulalım hemen.
Tamam tamam, ben de polisleri görevlendireceğim. Gidelim arayalım şehirde. Tamam biz bir Elif'le şöyle etrafı kolaçan edelim. Ben de gidip zenginlere haber vereyim. Öf ya öf, yarın bir de erkenden bakkala mal gelecek. Sabah erkenden uyanmam lazım yani.
Ay aşkım çocuklardan önemli mi? Sonra halledersin işini, şu düşündüğün şeye bak.
Evet evet doğru söylüyorsun da bir an önce bulalım şunları ya. Allah'ım inşallah kötü bir şey olmamıştır. Bunlardan vallahi her şeyi bekliyorum artık. Şöyle AVM'nin etrafına bakalım. Belki buralarda oyun falan oynuyorlardır. Polisler hadi siz de bir ekip arabası ayarlayın, birlikte aramaya çıkacaksınız. Tamam komiserim. Siz nereye gidiyorsunuz? Ben şöyle şehrin arka tarafına bakacağım, siz geç kalmayın. Hadi hadi Kerem komiseri duydun. Hemen bir ekip arabası ayarlayalım da aramaya çıkalım. Miray hadi gel, zenginlere gidiyoruz. Herkese haber verelim. Bizim torunlar etrafta yok.
Ay fakir dur, neredelermiş?
Ya Miray öyle saçma sorular soruyorsun ki. Nerede olduklarını bilsek zaten aramaya gitmeyiz.
Tamam tamam doğru söylüyorsun.
Zenginler evde mi acaba? Onlara da haber verelim. Uyumuşlar mı acaba ya?
Hayırdır inşallah gecenin bu saati. Fakir?
Zengin hep birlikte aramaya gidiyoruz. Bizim torunlar yok.
Nasıl?
Efekan, Ali ve Ebrar yoklar.
Tamam tamam gidelim, moralinizi bozmayın. Buluruz şimdi, şehirde bir yerlerde oyun falan oynuyorlardır.
Ya sanmıyorum zengin, yaramazlar işte. Başlarına kesin kötü bir şey geldi.
Durun durun, beni de bekleyin.
Zengin biz gidip halo ağalara haber verelim. Siz de aramaya başlayın.
Tamam fakir.
Gel Miray. Halo, evde misiniz?
Ha? Ne oluyor la?
Birlikten kuvvet doğar. Bizim çocuklar kayıp. Gidelim birlikte arayalım şunları.
Tamam oğlum gidelim, haber verdiğiniz iyi oldu. Birlikte ararız şimdi.
Tamam, şehirde ayrılarak arayalım. Aynı yerlere bakmayalım yani. Hadi biz gidiyoruz.
Tamam Kezban aşkım, haydi sen de benimle gel.
Tamam geliyorum.
Oğlum biz bu marketi bayağı bir dağıttık. Ulan sahibi görse var ya çıldırır.
Yarın sabah gördüğünde çıldıracak zaten.
Bence de.
Ulan evin anahtarını markette unutmuşum ya. O kadar yol gitmiştim bir de geri geldim.
Eyvah, biri geldi.
Olamaz. Çabuk çabuk saklanmamız gerekiyor.
Gelin çabuk gelin, sandıkların içine girelim. Hadi hadi girin şu sandıkların içine çabuk. Ali abi, Ebrar hızlı olun. Yakalanacaksınız.
Tamam girdik işte. Eyvah, yakalanacağız mı yoksa?
Şşş, Ebrar sessiz ol. Yakalanmayız merak etme, şimdi içeri girecek.
Kepenkleri açıyor oğlum, sandıkları kapatın. Görmesin bizi.
Eyvah Efekan abi çok korkuyorum.
Ebrar sus.
Sessiz olursanız bizi burada yakalayamaz.
Hı? Ne olmuş ulan buraya böyle? Hırsız mı girmiş? Bu marketin halini böyle. Kim yaptı bunu?
Eyvah orada bağırıyor.
Kapatın sandıkları, kapatın.
Şuranın haline bak. Ulan bunu yapanı bir yakalayayım, ben bunun hesabını sormaz mıyım? Her yeri dağıtmış, her yere. Bir sürü para da çalmıştır şimdi kesin.
Olamaz, çok yakın. Kapatın sandıkları, görmesin bizi.
Çok kızdırdınız beni.
Hı, tövbe tövbe, o ses neydi lan?
Efekan abi sesi duydun mu? Çıkalım buradan lütfen. Yalvarırım Efekan abi çok korkuyorum. Çıkalım buradan.
Ebrar sessiz ol. Duyacak bizi.
Demek ki buradasınız.
Bu ne böyle?
İşte ileride. Hadi hemen çıkalım buradan.
Koşun çabuk koşun, çıkalım marketten. Açın şurayı lütfen. Şu kepenkleri açın. Kimse var mı? Yardım edin.
Ali abi, Efekan abi çok korkuyorum ben. Hemen çıkmalıyız buradan.
Kimse var mı? Sesimizi duyan var mı? Kepenkleri açın lütfen. Bunlar çok sağlam. Bunları kıramayız da. Çıkmamız lazım hemen. Kimse yok mu?
Hı?
Sesimizi duyan yok mu?
Bu sesler ne? Bu galiba Ali'nin sesi.
Kurtarın bizi buradan.
Evet, içeriden geliyor. Çocuklar bu binanın içinde. Dur dur, şuraya bir bakayım hemen. Marketteler mi acaba? Çocuklar yoksa marketin içinde mi? Çocuklar beni duyuyor musunuz? İçeride misiniz? Ali, Efekan ses verin. Sesleri kesildi. Az önce geliyordu ya. Hey, içeride kimse var mı? Ali, sesimi duyuyor musun? Ne oluyor ya? Buradan bir ses duyduğuma eminim. Az önce bağırma sesleri geliyordu, çığlık sesleri geliyordu.
Olamaz, yine geldi. Uzak dur bizden, yalvarırım.
Gelin bakalım buraya. Girin bakalım bu sandığın içine. Sen de gel buraya.
Hı, bırak beni.
Sen de sandığın içinde duracaksın.
Çocuklar sesinizi duyuyorum. Açın kapıyı. İçeridesiniz biliyorum çocuklar.
Ne oluyor?
Açsanıza şurayı size diyorum.
Evet.
Şimdi kapıları açabilirim. Açıyorum.
Çıkartın bizi buradan. Buradayız, yardım edin. Kurtarın bizi.
İşte açtım kepenkleri Kerem Komiser. Sen kimsin? Ne oluyor burada? Çocuklar nerede? Çocuklar mı? Ne çocuğu Kerem Komiser? Burada sadece ben varım. Yalan söyleme, ses duyduk buradan. Yok Kerem Komiser, içeride kimse yok. İsterseniz girin bakın. Sadece ben marketi düzenliyordum. Kimse yok valla. Yardım edin diye çığlık sesleri duydum ben az önce. O sesler nereden geldi?
Ben de duydum.
Ben de duydum. Yok Kerem Komiser, o sesleri nasıl duydunuz? Ben içeride şarkı söylüyordum da herhalde karıştırdınız. Bana bak, doğruları söyle. Çocuklar nerede? Efekan, Ali ve Ebrar. Buradalar mı? Vallahi burada değiller ya. Neden yalan söyleyeyim size? Burada birisi olsa zaten dışarı çıkardı değil mi? Ama içeride hiç kimse yok işte, görüyorsunuz. İçeride birisi olsaydı zaten çoktan dışarı çıkmıştı. Bana bak marketçi, gözüm üzerinde. Ben buradan bir sesler duydum ama şimdilik gidiyoruz. Biz de çocukları arıyorduk şehirde. Neredeler o zaman onlar? Kerem Komiser, ben nereden bileyim ya çocukların nerede olduğunu? Bana neden kızıyorsun? İyi, şimdilik öyle olsun bakalım. Gözüm üzerinde ama bunu böyle bil. Tamam tamam, hadi görüşürüz. Ben de marketi düzenlemeye devam edeyim.